Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Video geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle video geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3,5 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın ipini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçirip ilmeklerimi çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 6 ve 6'nın katlarından oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimiz oldukça şık bir model. Evet, şöyle ilmeklerimizi bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkinci modelimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, bana bu kadar yeterli ilmek. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Dediğim gibi model 6 ve 6'nın katlarından oluşuyor. Şöyle fazlalık ipimizi alalım ve başlayalım. Şimdi model arka yüzden kuruluyor. Ben şöyle bir sıra düz ördükten sonra arka yüzden modeli kuracağım. Siz tabii ki alt kısmına dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Lastik üzerinde de daha hoş duruyor ayrıca modelimiz. Şimdi bir sıra düz örüyorum. Arka yüzden model kurulumuna geçeceğim. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm.
Evet. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzdeyim ve modelin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters ördüm. Bir doladım. Tekrar bir ilmek ters ördüm. Doladım. Ters ördüm. Doladım. Ters ördüm. Bakın bu şekilde şöyle göstereyim size. 1, 2, 3, 4 tane ters ilmek ördüm. Şimdi tekrar doluyorum. Bu sefer iki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Burada bakın şurası bir model zaten. Şimdi tekrar bir ilmek ters örüyorum. Bir doladım. Bir ilmek ters ördüm. Doladım. Ters ördüm. Doladım. Ters ördüm. Şöyle göstereyim size yine. Bunu saymayalım. Bunda iki ilmeği birlikte almıştık. Bakın 1, 2, 3, yine 4 tane ters ilmek örmüş oldum. Şimdi burada yine bir doluyorum. Bu sefer iki ilmeği birlikte ters örüyorum. Devam ediyorum. Bir ilmek ters ördüm yine. Bir doladım. Bir ilmek ters ördüm. Bir doladım. Bir ilmek ters ördüm. Bir doladım. Bir ilmek ters ördüm. Şimdi yine göstereyim size. Bakın 1, 2, 3, yine 4 ilmek. Şöyle kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Modelin ön yüzündeyim. Şöyle bir görüntümüz oldu. Model ilerledikçe tabii ki kendini gösterecek. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ilmeklerimin boyunu uzatıyorum. Bu 4 ilmeği şöyle açtım. Daha sonra önden bu iki ilmeği alıyorum. Diğer iki ilmeği de bu ilmeğin arasından geçirdim. Şöyle çapraz bir görüntü elde ettik. Tekrar hepsini sol şişime aldım. Tek tek ters öreceğim. 4 ilmeğimi bu şekilde ördüm. Şimdi devam ediyorum. Burada bir arttırıyorum. Bu ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İpi benden yana alarak ajurlu ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üstünden atlattım. Burası bir model. Devam ediyorum. İlmeklerin boyunu açıyorum. 2, 3 ve 4. 4 ilmeğimi açtım bu şekilde. Önden ikisini alıyorum. Şu şekilde çapraz bir görüntü elde ettikten sonra şişime taktım. Şöyle tek tek düz örüyorum.
Bir arttırma yaptım. Bu ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. Daha sonra yani ajurlu ilmeğimizi ters ördük. Bu örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üstünden atlattım. Devam ediyorum. Tekrar ilmeklerimi açıyorum. Bakın şöyle 4 ilmeğimi açtım. Önden ikisini alıyorum. Çapraz görüntümüzü yine elde etmiş olduk. Hepsini sol şişime taktım ve tek tek örüyorum. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Evet, bakın birinci, ikinci ve üçüncü modelimiz. Modeli normalde bir kez denedik. Dediğim gibi şu anda çok anlaşılmıyor. Model ilerledikçe kendini gösterecek. Bir kez daha modelimizi birlikte kuralım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki ilmeği ters ördüm. Bir doladım, ters ördüm, doladım, ters ördüm, doladım, ters ördüm. Bakın yine 4 kez aynı işlemi yapmış olduk. Burada bir doluyorum yine. Şimdi bu ilmekle arkadaki ajurlu ilmeğin ikisini birlikte alacağız. Bakın şu şekilde ikisini birlikte ters örüyorum. Sıradaki ilmeği ters ördüm, doladım. Bir ters ilmek ördüm. Bir doladım, bir ters ördüm, doladım. Bir ilmek ters ördüm. Yine aynı işlemi 1, 2, şöyle göstereyim size, 1, 2, 3, 4 kez yaptık. Bir arttırma yaptım ve bu ilmeğimizle arkasındaki ajurlu ilmeği ikisini birlikte ters örüyorum. Sıradaki ilmeği ters ördüm. Bir doladım. Bir ilmek ters, bir doladım. Bir ilmek ters, bir doladım. Bir ilmek ters. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Ve modelin ön yüzündeyim yine. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Yine ilmeklerimin boyunu açıyorum. 4 ilmeğin boyunu açtım. Önden ikisini alıyorum. Şöyle çapraz bir görüntü elde ediyoruz. Hepsini sol şişime taktım ve tek tek ilmeklerimi örüyorum.
4 ilmeğimi düz ördüm. Bir arttırma yaptım. Sıradaki ilmeği örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. Daha sonra bu örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeklerin üzerinden, ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Tekrar ilmeklerimi açıyorum. 4 ilmeğimi yine açtım. Bu şekilde çapraz bir görüntü elde etmiş olduk. Hepsini sol şişime taktım. Tek tek düz örüyorum. Bir doladım. Örmeden aldım bu ilmeğimi. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Daha sonra bu ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Bakın şöyle model kendini gösteriyor artık. Bir doladım. Yine ilmek, pardon, burada dolamıyorduk arkadaşlar. Tekrar ilmeklerin boyunu açtım. İki ilmeğimi, baştaki iki ilmeğimi önden alıyorum. Diğer iki taneyi bu iki ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde. Hepsini yine sol şişime taktım. Tek tek düz örüyorum. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Evet, modeli iki kez birlikte denemiş olduk. Modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Evet, bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Ben burada alt kısmına bir düz bir ters lastik geçtim. Modeli daha da güzel gösterdi lastik. Yani lastik isteyen bir model. Arka yüzü modelimizin bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Yine çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Yetişkin örgülerinde daha çok kullanılabilecek bir model gibi geldi bana. Çocuk örgüleri için çok fazla ajurlu ve de yoğun bir model. Bence dediğim gibi daha çok yetişkinlere gidecek bir model. Evet, böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.